Selam, ben Beyaz Zetsu. Bugün sizlere Jujutsu Kaisen'deki hikayeye en çok etkisi olan ve en gizemli karakterlerden biri olan Kenjaku'yu anlatacağım. Video hoşunuza giderse lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Not, bu video mangadan spoiler içermektedir arkadaşlar. Eğer spoiler yemekten rahatsız oluyorsanız videoyu terk edebilirsiniz. Öncelikle videoya Kenjaku'nun kim olduğu hakkında basit bir giriş yapmak gerekirse. Kenjaku, Jujutsu Kaisen'deki ana kötü karakterlerden birisi. Kendisi ilk sezonda pek fazla karşımıza çıkmasa bile ikinci sezonda ve mangada bol bol gördüğümüz Jujutsu Kaisen'deki en iyi karakterlerden biri bana göre. Birçoğumuz Kenjaku'yu Geto'nun bedenindeki halinden dolayı tanısak bile aslında kendisinin belli bir dış görünüşü yok. Buna az sonra değineceğim. Kenjaku, bin yılı aşkın bir süredir doğuştan gelen tekniğiyle beynini diğer insanların bedenlerine nakledebilen ve onların bedenlerinde yaşam sürebilen bir lanet. Kenjaku yüzyıllar boyunca farklı bedenlerde yaşamış ve bu bedenlerde yaptıklarıyla Jujutsu Kaisen'de bayağı bir etkisi olmuştur açıkçası. Ayrıca kendisi en büyük üç klandan biri olan Kamo klanına mensup biri. Şimdi kısaca sizlere Kenjaku'yu bir hatırlattıktan sonra gelin şimdi detaylarıyla açıklamaya başlayayım. Öncelikle gelin bir dış görünüşüne bir bakalım. Zaten az önce de bahsettim, Kenjaku'nun bir dış görünüşü yok arkadaşlar. Ancak Kenjaku kendini başka bir bedene naklettiğinde bedenini ele geçirdiği kişinin kafasında dikişler ve yara izleri ortaya çıkıyor. Kendisini en çok Geto'nun bedeninde görüyoruz. Ancak geçmişte Noritoshi Kamo ve Yuji'nin annesi olan Kaori Itadori'nin bedenini de ele geçirmişti. Kenjaku'nun biraz kişiliği ve düşüncelerini incelemek gerekirse aslında kendisi bazen bedenini ele geçirdiği kişiler gibi davranabiliyor. Bu aslında kas hafızası gibi bir şey. Bedenini ele geçirdiği kişilerin bu bedende yaptığı hareketleri Kenjaku'nun tekrar yapması gibi düşünebilirsiniz. Bununla kalmıyor, bazen dediği şeyler bile bedenini ele geçirdiği kişilerin sözleri haline geliyor. Bazen böyle davransa bile aslında Kenjaku'nun oldukça temel bir kişiliği var. Kendisinin oldukça sakin biri olduğunu zaten dışarıdan bakınca anlamak çok da zor değil. Ancak kendisi oldukça hesapçı ve rahat birisi. Yapacağı her şeyi önceden planladığı için onu pek telaşlı göremiyoruz. Aksine istediği her şey olacakmış gibi davranabildiğini gözlemleyebiliyoruz. Kenjaku'nun neşeli ve şakacı bir yönü de yok değil. Ancak bu yönün yanında bir de onun aşırı manipülatif ve egoist bir kimliği de var. Kendisi Shibuya'da Gojo'yu mühürlerken Geto'yu taklit ederek Gojo ile dalga geçmişti hatırlarsınız. Bu onun egoist ve komik olmasa bile şakacı kişiliğinin bir örneği. Kendisi genelde oldukça konuşkan biri. Hatta yabancı fanlar genelde bu yönüyle Kenjaku ile yapper yani boş konuşan diyerek dalga geçiyor. Karşısında düşmanı bile olsa eğer ortada Kenjaku'yu ilgilendiren bir konu varsa emin olun Kenjaku konuşabileceği kadar konuşuyor. Adamın kişiliği böyle sonuçta, yapacak bir şey yok diyebiliriz. Genelde kendisi oldukça iyimser biri ve aşırı açık sözlü. Bu açık sözlülüğü emin olun sadece düşmanlarını değil müttefiklerini bile rahatsız ediyor arkadaşlar. Bunun en büyük örneği ise Uraume. Uraume yıllardır Kenjaku ile dost olmasına rağmen onun bu kişiliğinden nefret ediyor ve onunla arkadaşlık yapmaktan pek hoşlandığını da sanmıyorum. Ayrıca kendisi bu konuşmalarını yaparken aniden düşmanlarına saldırmayı da seviyor diyebilirim.
Biraz gurursuzca bir saldırış şekli ama işe yaramadığını söylemekle haksızlık olurdu. Kenjaku'nun oldukça manipülatif bir kişiliği olduğundan bahsetmiştim hatırlarsanız. Kenjaku manipülatif kişiliğini genelde kendisi için bir çıkar sağlamak amacıyla kullanıyor. İnsanları korkuyla kendi ayağına getirmek yerine genelde onları sanki kendisiyle ortak bir hedef paylaşıyorlarmış gibi manipüle ederek bir şekilde kullanmaya bakıyor. Ayrıca Sukuna kendini yirmi parmağı mühürlemek için de geçmişte Kenjaku ile işbirliği yapmıştı. Kendisi manipüle ettiği insanları nasıl kullanacağını çok iyi bilen birisi ve bunu yapmaktan da genelde çekinmiyor. Kenjaku lanetlerin yönettiği bir dünyaya doğru Mahito'nun lanetli ruhlar grubuyla birlikte çalışmıştı hatırlarsınız. Mahito'nun grubunun bu amacı onun arzularına ve ideallerine pek uymasa bile kendi çıkarları için bir süreliğine onlarla takıldı. Onlara bazı tavsiyelerde bulundu, onlarla birlikte gezdi, suç işledi. Buna rağmen Kenjaku kendisini lanetli ruhlardan çok daha üstün görüyor, onları pek de önemsemiyor. Mahito'nun grubu Shibuya'da ölürken bu durum Kenjaku'nun umurunda bile olmamıştı. Ayrıca kendisi Mahito'yu da mühürlemişti. Kenjaku'nun Mahito'yu mühürlemesinin nedeni aslında onun büyük planı içindi. Gelin şimdi sizlere bu büyük planı da bir anlatayım. Kenjaku bin yılı aşkın bir süredir Jujutsu dünyasında var olmasına rağmen hala lanetli enerjinin sunduğu olanaklar ve lanetli teknikler onu büyülemekte ve onun merakını inanılmaz derecede arttırıyor. Kendisi bir varlık formuna geçmiş lanetli enerjinin bütün potansiyelini görmek istiyor ve bunu da kontrol edilemeyecek bir kaos yaratarak yapabileceğine inanıyor. Yani aslında Kenjaku bütün bir Japonya'yı ve lanetli enerjileri tek bir bedende toplayarak bir canavar veya artık ne demek isterseniz onu ortaya çıkarmaya çalışıyor. Ortaya çıkacak bu şeyin ne kadar güçlü ve inanılmaz olacağını görmek istiyor. Ve aslında bunu görmenin sadece kendi zevki için olduğunu da bizlere söylüyor. Onun bu planı gerçekleştirmesi için de aşırı güçlü lanetlere veya Jujutsu sahirlerine tekrardan ihtiyacı var. Bunu da Mahito'nun biçim değiştirme yeteneğiyle yapabileceğini biliyordu ve aslında bu yüzden Mahito'yu mühürledi ve gücünü aldı. Kenjaku bu planı gerçekleştirmeye aslında yüzyıllar öncesinde başladı ve mangada da Culling Games arkına kadar her şeyi planladı. Gelin şimdi de size Kenjaku'nun bu plan doğrultusunda geçmişten günümüze yaptığı her şeyi açıklayayım. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi kendisi geçmişte bir altı göz kullanıcısını ve yıldız plazma taşıyıcısını bir ay içinde öldürmüştü. Ayrıca kendisi dört yüz yıl önce Kashimo ile bir anlaşma yapmıştı. Bu anlaşma sayesinde Kashimo Culling Games'de dünyaya geri dönecekti ve Sukuna ile savaşacaktı. Bu da aşırı güçlü bir Jujutsu sahirinin yeniden dünyaya gelmesine sebep oldu. Kendisi yüz elli yıl önce lanetli rahim tekniğini de geliştirmişti. Bu sayede de Sukuna'nın reenkarnesini oluşturmak için Yuji Itadori'nin annesi Kaori Itadori'nin bedenine girdi. Bu olayı daha iyi anlamak için Yuji ve Sukuna arasındaki bağdan bahsettiğimiz videomuzu da izleyebilirsiniz. Ayrıca kendisi Culling Games'deki sahirlerden bahsetmek için önemli dünya liderleriyle de konuşmuştu. Kenjaku büyük planını uygulamak için her şeyi yüzyıllar önce geçmişte planlamıştı ve mangadaki Culling Games'e kadar bu planı uzandı. Yine de kendisi Culling Games'de Yuta tarafından öldürüldü. Ya da en azından öldürüldüğünü düşünüyoruz. Çünkü kendisi ölmeden önce planının başarıya ulaşacağını tekrardan söylemişti. Kenjaku'nun planı başarıya ulaşabilir mi? Bunu biz de bilmiyoruz. Fakat aslında bu plan Jujutsu Kaisen serisi için bir son alternatifi bile olabilir. Yine de neler olacağını gelecekte göreceğiz. Sizce Kenjaku'nun planı başarıya ulaşabilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Kenjaku'nun ne kadar kompleks bir karakter olduğundan ve planlarından falan da bahsettik. Ancak Kenjaku sadece zekasıyla ön plana çıkmıyor. Ayrıca serideki en güçlü karakterlerden de birisi. Gelin şimdi de güçlerine biraz bakalım. Öncelikle bildiğiniz gibi Kenjaku bin yıl aşkın süredir hayatta ve Jujutsu'nun altın çağında da yaşamış birisi. Kendisinin Jujutsu konusunda inanılmaz bir deneyimi var ki kendisi de bu konuda deneyler yapıyordu zaten. Kendisi Noritoshi Kamo'nun bedeninde lanetli rahim tekniğini icat etti ve hatta tarihteki en kötü, zalim lanet kullanıcısı olarak tanındı. Ayrıca kendisi bir sahiri öldükten sonra nasıl belli şeyleri lanetleyebileceğini bilen tek kişi. Bu şeyi Heian döneminde Sukuna bile yapamıyordu ki zaten bahsettiğim gibi Sukuna'nın mühürlenmesine Kenjaku da yardım etti. Aynı zamanda kendisi Tengen'in sonraki en güçlü ikinci bariyer kullanıcısı ve bariyer tekniklerinde onunla yarışabilecek çok az sayıda Jujutsu sahiri var. Kenjaku ayrıca ele geçirdiği bedenlerin lanetli tekniğini de kullanabiliyor. Kendisi en son Geto'nun lanetli ruh manipülasyonu tekniğini kullanıyordu ve onunla aynı seviyede kullanmayı başarabiliyordu. Kenjaku zaten Geto'nun bedenini özellikle bu teknik için almıştı. Bu sayede Mahito'yu mühürleyerek onun biçim değiştirme tekniğini elde etmişti. Ayrıca bu tekniği Tengen'i mühürlemek için de kullanmıştı. Kenjaku'nun zeki olduğunu söyledim. Onun zekası hakkında biraz daha derine inersek onun gerçekten bu serideki belki de en zeki karakter olduğunu söylesem abartılı olmaz arkadaşlar. Kendisi bildiğiniz gibi modern Jujutsu tarihinin en büyük iki saldırısı olan Shibuya olaylarını ve Culling Games'i en tepede organize eden kişi. Bu iki olay hem etkili bir şekilde kurulup harika bir şekilde yönetildi hem de mükemmel bir planlamayla ilerledi. Shibuya olayı sayesinde gücü ona yetmese bile modern çağın en güçlü sahiri Gojo Satoru'yu mühürlemeyi başardı. Ayrıca Shibuya olaylarının sonunda da zahmetsizce kendilerini engellemeye çalışan sahirleri Uraume ile birlikte durdurdu. Kenjaku Gojo Satoru'yu mühürleyerek büyük planını gerçekleştirmek için muhteşem bir adım attı ve Culling Games'i uygulamaya koyulmaya başlayabildi. Culling Games'e biraz bakarsak, Kenjaku manipülatif kişiliğiyle daha önce üstünden geçtiğim gibi binlerce Jujutsu sahirini bin yıl boyunca bu oyun için ikna etti. Kenjaku Culling Games oluşturmak için çeşitli sahirlik tekniklerinin karmaşık bir karışımını kullandı. Bu yaptığı şeyler o kadar karışık ki Tengen bile bu oyunun nasıl çalıştığını anlatmak için müttefikleriyle uzun ve derinlemesine bir konuşma yapmak zorunda kaldı. Kenjaku Tengen'in bariyer yeteneğini temel alarak Culling Games'e çok sayıda koloni kurdu ve bazı bağlayıcı yeminler kullanarak oyunun kurallarını oluşturdu. Kenjaku'nun Culling Games için hazırladığı plan o kadar kusursuz ve mükemmeldi ki bin yıl boyunca bunu planlamasını geçtim, Jujutsu Lisesi sahirlerinin bu oyuna katılmaktan başka şansları da kalmamıştı. Kenjaku'nun tekniği ve diğer güçlerine gelirsek, Kenjaku ayrıca muazzam miktarda lanetli enerjiye sahip.
Bu miktar Kenjaku'nun yalnızca yüksek lanetli enerjiyle kullanabilen lanetli ruh manipülasyonunu etkili bir şekilde kullanabilmesiyle de bizlere gösteriliyor. Kendisi ayrıca Mahito'yu mühürlerken hiçbir zorlukla çekmeden bu işi rahatça yapabilmişti. Ayrıca Kenjaku ters lanetli tekniği de kullanabiliyor. Kenjaku beynini Geto Suguru'nun vücuduna naklettikten sonra onun vücudunu iyileştirmek için ters lanetli tekniği kullanmıştı. Kenjaku'nun doğuştan gelen tekniğine bakarsak, biraz önce bahsettiğim Kenjaku kendi beynini hedefin vücuduna naklederek bu kişi ölmüş olsa bile başka bir kişiyle vücutlarını değiştirmesine olanak tanıyor. Bu teknik uygulandıktan sonra bedenin kafasında dikiş gibi izler çıkıyor. Ayrıca Kenjaku bu dikişleri açarak kendi orijinal beynini de ortaya çıkarabiliyor. Kenjaku bir bedenin içine girdiğinde bedenini ele geçirdiği kişinin lanetli enerjisine, kişinin tüm doğuştan gelen tekniklerine ve anılarına erişim kazanıyor. Bedeni ele geçirdiği kişi lanetli enerjisini koruduğu için altı göz tekniği bile bu kişinin gerçekten o olmadığını kanıtlayamıyor. Bu yüzden Gojo Satoru Shibuya'da Kenjaku'yu fark edememişti. Kenjaku bu tekniğiyle farklı bedenlerde binlerce yılı aşkın bir süredir hayatta kalabiliyor. Ayrıca Kenjaku daha önceki bedenlerde elde ettiği teknikleri daha sonra ele geçirdiği bedenlerde de kullanabiliyor arkadaşlar. Kenjaku'nun şu ana kadar bize gösterilen ele geçirdiği bedenlere bakarsak, dört yüz yıl önce Kashimo ile bağlayıcı yemin yapmak için bedenini ele geçirdiği bir adam, lanetli rahim tekniğini yaratmak üzere deneyler yaptığı Naritoshi Kamo, Sukuna'nın reenkarnesini yaratmak için ele geçirdiği Kaori Itadori ve Geto Suguru'dan oluşuyor bu bedenler. Lanetli ruh manipülasyonuna bakarsak, Kenjaku Geto Suguru'nun bedenini ele geçirdiğinde bu tekniğe sahip oldu. Bu teknikle kullanıcı istediği herhangi bir amaç için doğal olarak oluşan lanetli ruhları çağırıp kontrol edebiliyor. Bu teknik sayesinde Kenjaku'nun çok fazla lanetli ruha sahip olduğunu gördük. Daha sonrasında da bu teknikle Mahito'yu mühürleyerek onun ruhunu ele geçirmişti. Maksimum Uzumaki. Bu teknik lanetli ruh manipülasyonunun maksimum tekniği. Çok sayıda toplanmış laneti tek bir güçlü saldırıda birleştiriyor. Uzumaki, yarı, bir veya daha yüksek seviyelerde lanetli ruhlarla birlikte kullanıldığında lanetin doğuştan gelen tekniğini ortaya çıkarabiliyor. Bu saldırı Yuki Tsukumo'ya ağır bir yara bırakabilmişti ve aşırı güçlü bir saldırı. Anti-Gravity System. Kenjaku'nun bir diğer tekniği de anti-yer çekimi sistemi. Bu teknik kullanıldığında yer çekimi tamamen ortadan kalkıyor. Bu teknik ise başlangıçta Kaori Itadori'ye aitti. Alan genişletme. Kenjaku bir alan genişletmeye de sahip arkadaşlar. Rainbow'lu isimli bu alan genişletmesiyle alanda lanetli ruhlardan oluşan dev bir sütun oluşturuyor. Bu alanda Sukuna'nın alanı olan kötü niyetli tapınağa benzer bir alan ve kesin vuruş etkisine sahip. Bu kesin vuruş etkisiyle Kenjaku özel sınıf bir jujutsu büyücüsü olan Yuki Tsukumo'yu ağır yaraladı. Bu arada bilmeyen varsa kesin vuruş etkisi adı üstünde kesin olarak hasar veren bir alan tipi. Yani Gojo'nun sonsuzluğu bile bu alanlar karşısında devre dışı kalıyor.
Biçim değiştirme. Kenjaku, Mahito'yu mühürledikten sonra onun tekniğini tek seferlik kullanım için kazanmıştı. Bu sayede Kenjaku diğer insanların ruhlarını yeniden şekillendirme yeteneğini kazandı ve bu yeteneği Tengen üzerinde kullandı. Ve sonrasında da Tengen'in bariyerlerini kullandı ve bin yıldır sakladığı ruhları serbest bırakarak Killing Games'e başlattı. Kenjaku'nun lanetli eşyası. Kenjaku ayrıca tüm lanetlerinin yanı sıra Hapishane Diyarı isimli bir lanetli eşyaya da sahip. Bu eşya herhangi bir şeyi veya herhangi birini kaçınılmaz bir şekilde bir boyuta mühürleyebilen bir bariyer içeren özel sınıf bir lanetli eşya. Bu eşya Gojo Satoru'yu mühürleme planının temeliydi arkadaşlar. Plan otuz bir Ekim'de gerçekleşti ve her şey Kenjaku'nun istediği gibi gitti. Kenjaku hapishane diyarının ön kapısının taşıyıcısı ve bir taşıyıcı olarak arka kapıyı açma yetkisine yalnızca kendisi sahip. Yani bu da sadece Kenjaku'nun bu mührü iptal edebileceğini söylüyor. Ancak diğer lanetli teknikleri iptal edebilecek veya geçersiz kılabilecek lanetli bir teknikle onu kırarak hedefi bu diyardan çıkarmak da mümkün. Evet arkadaşlar, sizlere Kenjaku'nun kim olduğundan, planladığı büyük planından, güçlerinden, karakterinden, her şeyinden detaylıca bahsettim. Biliyorum uzun bir video oldu ancak buraya kadar izlediyseniz düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı, daha fazlasından da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.